Eğer ki küçük bir YouTuber'san ve videoların az izleniyorsa 2 dakika içerisinde bu durumu değiştirmeye geldim. YouTube'a yeni başlayan içerik oluşturucularının ısrarla açmadığı ayarları göstereceğim. Danışmanlık verdiğim ve sonradan kanalı uçuşa geçen insanlar var. Onlara danışmanlık verdiğim ilk anda ilk baktığım şey kanal ayarları. Çoğunda bu ayarlar yapılmamış oluyor. Aranızda da yapmayanlar olabileceği için bu kısa videoyu hazırlıyorum. YouTube'da şöyle bir gerçek vardır. Eğer ki yeni bir kanalsanız YouTube sizin videolarınızı kime önereceğini bilmez. Bu da siz video yükledikçe videolarınızın geri planda kalmasına neden olur. Ve YouTube bunu nasıl düzeltebileceğimizi bize söylüyor aslında. Başlıklarla, açıklamalarla, hakkında kısmıyla, anahtar kelimelerle, kısacası metadatalarla bunu YouTube'a bildirmemiz lazım. Bu ayarlar doğru yapıldığında, optimize bir şekilde çalıştığında YouTube'a videolarınızı kime göstermesi gerektiğini öğretebilirsiniz. Ve bir videonun başarılı olması için gereken en önemli şey budur zaten. Doğru video doğru kullanıcılara ulaşmıştır. İlk ayarla başlayalım. 1. Kanalın anahtar kelimeleri, channel keywords. Bu tüm kanalı tanımlayan kelimelerdir ama başka hiç kimse göremez sizden başka. Nasıl yapılır? Profil fotoğrafınıza tıklayıp YouTube Studio'ya gidin. Ayarlara girin, kanal sekmesine tıklayın. Çoğu içerik üreticisinin burayı boş bıraktığını göreceksiniz. Burası anahtar kelime bölümü. Bu bölüme fitness, spor, kamera gibi daha genel terimleri yazın. Aynı zamanda bizim long tail dediğimiz terimler vardır. Bu da arama hacmi olan ama uzun kuyruklu kelimelerdir. Örneğin hızlı kilo verme yöntemleri, sporun altında bir başlık gibi düşünebilirsin. Kamera ayarları nasıl yapılır? Bu da kameranın long tail başlığı. Bunları kesinlikle kendi içeriğine göre yap. 2. Yükleme varsayılanları. Aynı ayarlar menüsünde yükleme varsayılanları sekmesine tıklıyorsunuz. Burası çok önemli çünkü buraya yazdığınız şey otomatik olarak her video attığınızda karşınıza çıkacak. Ve burada yapmanız gereken şey kanalla alakalı daha genel bir yazı yazmak. 3 farklı soruyu cevaplaman gerekiyor. 1. Ne hakkında içerik üretiyorsun? 2. Kimlere yardımcı oluyorsun? 3. Hangi konuları ele alıyorsun? Bu soruları net bir şekilde yanıtladığın bir açıklama yazısı yaz. Ve buraya yazdığında, her video attığında onlar kesinlikle orada görünecek. Sen en üstte sadece video ile alakalı olan kısmı yazacaksın. Onlar altta hep sabit. Bu da videonun neyle alakalı olduğunu, kanalının neyle alakalı olduğunu YouTube'a bildirecektir. 3. Varsayılan etiketler, yani default tags. Bu yeni kanallar için çok büyük önem taşır. Çünkü YouTube yeni bir kanalın olduğunda içerik hakkında daha fazla bilgiye sahip olmak ister. Ve bu noktada etiketlere güvenmek zorundadır. Burayı da yükleme varsayılanları sekmesinde bulabilirsin. Buraya 2 ile 5 arasında kanalını genel olarak tanımlayan etiketler ekle. Aynı anahtar kelimelerde olduğu gibi burada da long tail kelimeleri kullanabilirsin. Arama hacmi olan ama uzun etiketler yazabilirsin. Bonus olarak da hakkında kısmını çoğunuzun yanlış yaptığını görüyorum. Özellikle kanalınız yeni ise bu küçük detaylar büyük önem taşıyor. Sizin nişinizdeki en çok aranan anahtar kelimelerle ve anlamlı bir şekilde uzun bir yazı yazmanız lazım. Ve dikkat etmeniz gereken şey, bu yazı kanalınızda ne yaptığınızı, kimlere ulaşmak istediğinizi tanımlıyor mu? ChatGPT'ye girin ve az önce anlattığım gibi bir uzun yazı vermesini isteyin. Onu kanalınızın hakkında kısmına ekleyin. Bu videoda verdiğim ayarların hepsi birlikte çalışır. Biri bile eksikse bu başarılı olmaz. Ve bu ayarlar algoritma için bir GPS görevi görür. YouTube'a içeriğini nereye göndermesi gerektiğini söyler. Böylece videolar daha fazla önerilir. Eğer ki ayarları yaptıysan bu videonun senin için pek bir değeri olmayabilir.
Bu anlattıklarım YouTube'da başarı için en temel bilgilerdi. Bu adımları başarılı bir şekilde geçebilmeniz ve YouTube'dan para kazanabilmeniz için bir oynatma listesi oluşturdum. Bu oynatma listesi çok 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 önemli. Şuraya bırakıyorum. YouTube'dan para kazanabileceğiniz, her şeyi öğrenebileceğiniz bir oynatma listesi bu. Bu videoların hepsini izleyip bitirdiğinizde hayatınızı bu işi yaparak kurtarmak için ne gerekiyorsa öğrendiğinizi fark edeceksiniz.